Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu, kentte son on dört günde üç ton yetmiş altı kilogram esrar ve yirmi sekiz milyon altı yüz yirmi beş bin üç yüz on kök Hint keneviri ele geçirildiğini açıkladı. Vali Karaloğlu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada terörün finans kaynağına büyük darbe vurulduğunu belirtti. Son on dört günde Lice, Hani ve Kocaköy ilçelerinde düzenlenen operasyonlarda üç ton yetmiş altı kilogram esrar ve yirmi sekiz milyon altı yüz yirmi beş bin üç yüz on kök Hint keneviri ele geçirildiğini bildiren Karaloğlu, "Jandarmamızı tebrik ediyorum" ifadesini kullandı. İl Jandarma Komutanlığı'nca on dokuz Haziran'la iki Temmuz tarihleri arasında narko terörizmle mücadele kapsamında Lice, Hani ve Kocaköy ilçelerinde operasyon düzenlendi. İstihbari çalışmalar sonucu tespit edilen iki yüz altmış yedi farklı koordinatta beş yüz on kilogram toz esrar, iki ton iki yüz yirmi dokuz kilogram kubar esrar, üç yüz otuz yedi kilogram skank olmak üzere toplam üç ton yetmiş altı kilogram esrar, yirmi sekiz milyon altı yüz yirmi beş bin üç yüz on kök Hint keneviri ile kenevir tarlalarını sulamak amacıyla kullanılan on beş su motoru, iki jeneratör ve on altı bin beş yüz doksan iki metre su hortumu ele geçirildi. Hint kenevirleri numune alınmasının ardından diğer malzemelerle yerinde imha edildi.